Allah'ımız devam etti. Yukevvirul leyle alen nehari. Geceyi güneşin üzerine örtüyor. Şimdi yukevviru tekvir kelimesinden gelir Arapçada. Tekvir ne demektir? Bir şeyi yuvarlak bir şekilde kapsama, örtme, giyme, giydirme. Tekvir, yukevviru. Geceyi alenne, alen nehari gündüzün üzerine kapsıyor, örtüyor. Allahü Teala kitabı Kur'an'da on dört asır önce hiçbir bilimsel gelişme yok. Hiç kimse dünyanın düz mü yuvarlak mı olduğuna dair bir, bir, bir bilgi ortaya koyabilme kudretinde değil, gücünde değil. Çünkü dışarıya çıkıp bakabilmen lazım. Ya da teleskoplarınla yıldızlara bakıp matematiksel hesaplamalar yapıp dünyanın yuvarlak mı düz mü olduğunu anlayabilmen lazım. Böyle bir teknik de yok. Kim bunu bilebilir? O dünyayı kim yarattıysa ve o makama kim oturttuysa ancak o bilebilir. Allahü Teala Hazretleri geceyi gündüzün üzerine kapsıyor, örtüyor derken bize tekvir kelimesini kullanıyor. Yukevviru. Yuvarlak bir cismi örter gibi. Dünyanın şekli nedir? Dünyanın şekli de yuvarlaktır. Bunun en önemli delillerinden bir tanesi bu ayettir. iki üç tane daha ayet-i kerime var bu konuyla alakalı. Onları da getirdim. Onları da okuyacağım şimdi. İnsanlar ne diyorlardı evveliyatta? Hristiyanların ve kilisenin görüşü de neydi? Dünya düzdür. Bütün gezegenler dünyanın etrafında dönerler. Ama dünya düzdür, yuvarlak da değildir. Galileo diye bir adam çıktı. Bu da bir Hristiyan bilim adamı. Bu adam ne dedi? Yaptığı hesaplamalarla, bakın henüz uzaya bir şey atılmış falan değil. Bir uydudan ya da bir uzay mekiğinden dünyaya bakılabilmiş değil. Sadece bir teleskop yaptı. Teleskopun camlarını kalitesini arttırabildiği kadar arttırdı. Ve diğer gezegenlere ve yıldızlara bakarak dünyanın da yuvarlak olduğunu keşfetti. Ve peşinden dedi ki, dünya güneşin etrafında dönüyor. O güne kadar kilise ne diyordu? Hayır. Bütün gezegenler, bütün yıldızlar dünya merkezdedir ve düzdür. Bütün yıldızlar ve gezegenler dünyanın etrafında dönüyor. Kilise bunu söylüyordu. Ve dünyanın güneşin etrafında döndüğünü söyleyen Galileo gibi birçok bilim adamını hesaba çekti. Engizisyon mahkemelerinde yargıladı. Aynı cadıları yakması gibi bu bilim adamlarından bir kısmını işkenceyle öldürdü, bir kısmını canlı canlı yaktı. Kilise. Çünkü kiliseye aykırı, İncil'e aykırı bir söz söyledikleri için. Dünya dönmüyor. Sadece oturduğu merkezde duruyor. Her şey onun etrafında dönüyor dediler. Ve Galileo'ya da, Galile'ye de bir ceza verdiler. Ev, ev hapsi cezası. Onu evine kilitlediler. Evden çıkamayacaksın dediler. Adam evinde öldü.
Sordular, dediler ki hala aynı görüşte misin? Bak seni hapse attılar. Görüşünü değiştirmek, değiştirmeyecek misin görüşünü dediler. Galileo dedi ki her şeye rağmen dünya dönüyor. Tamam, kilisenin karşısında dedi ki hayır dünya dönmüyor, tamam. Beni yakmayın yeter ki, öldürmeyin dedi kilisedeki papazların karşısında. Ama çıkışta her şeye rağmen dünya dönüyor dediği için bir tane papaz bunu duydu. Tekrar şikayette bulundu ve ev hapsine aldılar. İşkence yapmadılar. Öldürmediler. Ev hapsinde adam öldü. Yazdığı kitaplarda dünyanın da güneşin etrafında döndüğünü bildirdi. Bugün de bugüne gelinceye kadar insanlar matematiksel hesaplarla dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya koymuşlar idi. Ama artık bugünden sonra ne oldu? Önce Rusya atmosfere çıktı. Atmosferden dünyanın resimlerini çekti. Sonra Amerika Ay'a çıktı. Ay'dan dünyanın resimlerini çekti. Sonra Çin, Japonya falan. En son bizim de uydularımız şu anda yukarıda. Bütün bu uydular neyi gösteriyor? Dünyanın yuvarlak olduğunu gösteriyor. Hadi bir tane devlet yalancı. Dünyanın en yalancı devleti Amerika'dır. Ondan daha yalancı bir devlet yoktur. Dünyada en kolay yalan söyleyebilen mask devlet, maske takmış devlet Amerika'dır. Diğerleri daha az, daha daha kalitesiz yalancılar. Bu kadar yüzü meşin olan bir devlet başka yoktur. Çok kolay yalan söyleyebilir. Bir dakikada söylediği sözü yiyebilir. Amerika yalancı, Rusya yalancı, Japonya yalancı, Çin yalancı. Biz de mi yalancıyız ya? Bizim uydular da şu anda yukarıda. Oradan da resimler çekiliyor. Ve dünyanın yuvarlak olduğu ortaya çıkmış vaziyette. Hala mı inat ediyorsun? Bütün kaynaklarını buraya gönderiyorsun. Gençleri kandırmaya çalışıyorsun. Daha, daha açık ayetler var, daha net ayetler var. Onlara da gelmedik. Bakın.